İftira etme efendi. Tövbe de, tövbe de çarpılırsın.
Hadi oradan be. Medrese kaçkını sen de.
Ya laflarına dikkat et Muhsin Usta. Yoksa...
Yoksa ne olacak ha? Yoksa ne olacak? Ne olacak?
Ya...
Bak hele Cemşir ağa, sen Yusuf'a birkaç ay mühlet ver. Hem sevaba girersin hem de başının gözünün sadakası olur.
Ben burada para basmıyorum İmam Efendi. Parası olan oturur. Parası olmayan defolur gider.
Bana yarına kadar müsaade et.
Tamam İmam Efendi. Yarın öğlene kadar sana müsaade. Para geldi hala. Ama gelmezse bir saniye beklemem. Atarım bunları dışarı. Gir lan içeri! Kafanı kırıldırma bana! Gel!
Aha. Büyük kulüp. Gelip bir gece burada yemek yiyebilmeyi o kadar çok isterdim ki.
Yarın akşam gelelim o zaman.
Maytap geçme be. Gelemeyiz ki biz buraya.
Niye?
Çok pahalıdır.
Sen onu düşünme. Yarın hazırlan. Getireceğim seni buraya.
Sahi mi?
Sahi ya.
Geç kaldım. Pakize kudurmuştur şimdi. Görüşürüz. Pakize, kız. Ne yaptığımı sormayacak mısın?
Gerek mi var? Gördük göreceğimizi.
Aa, kız ne bu afra tafra?
Seni bekleyeceğim diye burada altıma yapıyordum az daha.
Eyvah abim.
Nereden geldin kız sen bu saatte?
Sinemada.
Kız, ben sana doğru eve gideceğim demedim mi?
Aa Hamza yeter ama. Boğma kızı. Benimle beraberdi işte. Sinemaya gittik kız kıza. Ne kötülük var bunda?
La havle. Yürü kız eve. Yürü, yürü.
Hadi be.
Neredesin kız? Kaç saat oldu işten çıkalı?
Pakize karısıyla sinemaya gitmişler baba.
Sinemaya mı? Sana kim müsaade verdi kız sinemaya gitmeye? He? Kim müsaade etti? Sen gemiyi iyice azıya aldın. He? Kendi başına gezmeler, dolaşmalar. Bana bak, avrat kısmı kendi başına gezip dolaşamaz. Bu saatten sonra adımı <laughs> çıkaracağım benim. Elin ekmek tutsun diye Zaloğlu'na binlerce rica, binlerce yüz sürdükten sonra fabrikaya koyduk. Ama bizim zilli geçsin sinemaya gitsin.
Yeter be! Keyfinden mi koydun? He? Haftada aldığım 3 kuruşu avucuna sayayım diye koydun.
Kaçır! Kaçır! Ver ulan!
Dur.
Ver ulan kamayı!
Dur baba dur. Baba dur.
Keseceğim ulan bu dilleri! Kadın çık buradan! Ulan! Senin dilin iyice uzadı ha! Ha! Dilin iyice uzadı!
Baba dur. Baba dur, Habibi şaştı zaten toka deyince.
Satacağım ulan bunu! Satacağım bu cenabeti! Satmazsam anam donu başıma!
He ya. He sen ne güzel yor kafanı yoruyorsun bu işlere. Bak baba. Bak. Bak buna en gıcırlısından mangır derler. Yürü gidelim Giritli'nin meyhanesine. Demizinden bir kafa çıkarım ha.
Hay canına minnet. Giderken Reşit'i de alalım.
Hay yaşa.
Siz de zıbarın yatın. Keyfe de hoşa berber.
Hoşa kurban hoşa. Hayırdır? Gene Girit'in fethi mi var?
Yağmur yağıyor Reşit'en mi? Bu havada ne yapılır?
Bu havada ne yapılır? Giritli'de içilir.
Hay yaşa, at da sağ avrat da. Ya hadi kapat da gidelim hadi.
Hadi gide gide.
Kemal geldi Deze.
Hoş geldin Kemal abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk ana.
Hadi tez otur, çorba soğumasın.
Dur hele ana, bir elimi yüzümü yıkayayım.
Çorba yapayım diye bir çömce yağ istemeye gittim Fattum kızıma. Tutturdu ben yaparım çorbayı diye. Elimi hiçbir işe sokturmadı bugün. Maşallah çok hamarat.
Siz yemiyorsunuz mu?
Sen gecikince biz Fattum kızımla yedik.
Nasıl olmuş Kemal abi?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ben artık gideyim, babam merakta kalmıştır.
Otursaydın kızım.
Başka zaman gelirim Deze. Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle. Dakkuremi'ye selam söyle.
Baş üstüne.
Ayıp bu yaptığın oğul. Kız uğraştı, didindi sana çorba pişirecek diye. İnsan hiç değilse bir güler yüz gösterir.
Benim gülecek halim mi var ana? Bütün gün it gibi çalışıyorum zaten fabrikada.
Bitirmedin çorbanı oğlum.
Doydum ana.
Kurban. Bugün gene bizim mahalleyi dağıtmışsın.
Sen nereden duydun?
Bizim deli karı söyledi.
Ne oldu be?
Yok bir şey. O Yusuf denen dışarı attıydım da onu söylüyor.
İyi etmişsin Cemşir. Sen bugüne bugün Muzaffer Bey'in ırgat başçısı bir ağasın. Ağa dedin mi? Böyle herkes tir tir titremeli. Hizaya geçmeli. Senin bu baban var ya, senin bu baba. Sen bunu bir de gençken göreceksin. Böyle belinde halis Trablus kuşağı, bacaklarında İngiliz laciverdinden şal var, ayaklarında da cici sarısından Yemeniler. Bir de çapkındı ki. Değil mi Cemşir?
Öyle miydi Berber Reşit?
He, tas tamam öyleydi.
Cevap ver bakalım Cemşir ağa. Değil, cevap ver bakalım.
Ne cevabı lan?
Ne cevabı olacak lan Allahsız? İstanbul gecelerini diyorum. Yediğin karıları anlat. Anlat bakalım. Kaçtan aşağı olmaz.
Kaçtan istersen oğlum. Kaçtan istersen.
Vay Allahsızlar vay. Rakılar bizsiz içilir, mezeler bizsiz yeniyor, plaklar bizsiz dinleniyor, sohbetler bizsiz ediliyor. Kimse de Zaloğlu nerede diye sormuyor ha.
Zaloğlu hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Eyvallah, eyvallah.
Hoş geldin Zaloğlu.
Hoş bulduk.
Niye geciktin böyle?
Niye mi geciktim? Şuradaki belediye abdesthanesine girdik.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.